E, alanında çalıştığınız e, propolisten farklı olarak bir de borpolis üretiyorsunuz. Peki bunun propolisten farkı nedir?
Şimdi e, hakikaten propolis bizim için önemli bir ürün. Biz propolis ekstraktlarının bu süreçte çok hızlı kullanıldığını görünce şöyle dedik. Hem iyi bir propolis ekstraktı yapalım. Yani sonuçta bir bilimsel süreçten geçtiğinde etki değeri çok artıyor propolisin. Yani reçine kısmına ayrılması lazım. Biz böyle yapıyoruz. Hem dedik buna biz bor katalım. Bu şekilde immün sistemini güçlendirici, anti e, biyotik etkisi artırılmış ve antioksidan etkisini artırmak istedik. Ve hakikaten de yaptığımız ürünü testlere gönderdiğimizde mesela normal bir propoliste antioksidan değerinin on iki on beş arası olmasına rağmen bizde bu değerin üç yüz elli üç yüz elli beş olduğu ortaya çıktı. Bu büyük bir olay. yirmi kat fark var arada. Bunu sağlayan bordur. Zaten biliyorsunuz antioksidatif strese karşı bor çok etkilidir. Bu üründe e, özel bir bor bileşiği kullanıldı. Tıbbi bor bileşiği kullanıldı. Propolisle birlikte e, ekstre edildi, hazırlandı. Artı farklı olaraktan da e, üzerine zerdeçal katılarak ilk numunesi zerdeçal katılarak piyasaya verildi. Şimdi ise yeni çıkan ürünümüzde, yenisinde ise artı bir de likopen var. Biliyorsunuz likopen ve zerdeçal çok önemli iki tane bitkidir. Bunların da insan sağlığının her aşamasında ihtiyaç vardır. Enfeksiyona kat, sağ, enfeksiyona katılan, oluşan her hastada bu tür bileşikleri biz kullandırıyoruz. Hastalığa yakalanmıyor Covid döneminde. Yakalansa iyileşmesi kolaylaşıyor. Ee, çok az kişi yakalandı borpolis kullanıldığında Covid'e. Bence bu sonuçta immün sistemini güçlendiriyor. Enfeksiyona karşı iyi çalışan bir karışım oldu ürünümüz.
E, likopen ve zerdeçal ilavesinden bahsettiniz. Peki likopen ve zerdeçal ilavesi önemli bir fark. E, sebebini anlatır mısınız?
E, tabii dünyada bunu kimse yapmamış bu şekilde. E, biz insanlarımızın e, bu iki değerli bitki ekstresi ve karışımı da bununla birlikte vermek istedik. Çünkü likopen de kalp sağlığı için çok değerli bir e, sonuçta ekstre, domatesten elde ediliyor. E, zerdeçal da immün sistem için çok değerli. Bu ikisini birleştirdik ve hastaların bunu alan e, insanların genel destek manasında alan herkesin hastalığa karşı direncini artırmayı amaçladık. Ve de ürünümüz de o şekilde çok sevildi, çok da tutuldu. İşte patent başvurusu yapıldı. Şu anda patent yürüyor. Yeni bir ürün kazandırmış olduk e, takviye edici gıda grubuna.
Peki bu ürünü kimlere önerirsiniz?
Evet, biz e, Borpolis'i çocuk Yaşlı, orta yaşlı, hamile, bütün hastalara belli oranlarda öneriyoruz. Çok önemli çünkü. Enfeksiyona kapılması, katılmasını engelliyor. Hasta olan da iyileşme süreçlerini artırıyor. Tedaviye destek olucu bir üründür. Propolis'in zaten böyle bir etkisi var olduğu biliniyor ama her propolis propolis değil. Çünkü doğru tekniklerle elde edilmiyor. Burada özel bir teknik kullanılaraktan ayrılan beyaz kısmına katılıyor. Ve zerdeçal ve likopenle şimdi çok daha güçlü, çok daha güçlü bir etkiye sahip.